Selamünaleyküm sevgili Kumsaati Hanem takipçileri. Kumsaati seyyah ekibi olarak Van Gölü'nün etrafında dolaşacağız. İlk durağımız Tatvan. Tatvan'dan sonra Ahlat, Adilcevaz, Erciş, Muradiye. Oradan tekrar Van'a dönüyoruz. Van'dan sonra Edremit, Edremit'ten sonra Gevaş, tekrar Tatvan'a gelip gezimizi bitireceğiz. Şimdi bu etraf gerçekten çok güzel. Eğer buralara gelirseniz gelmeden önce videomuzu izlemenizi tavsiye ederim. Zaten gelmiyorsanız da videomuzu izleyin. Çünkü Van Gölü'nün etrafı gerçekten çok güzel. Sözü fazla uzatmayalım. Tatvan'dan başlıyoruz. Biz hazırız. Eğer siz de hazırsanız Kumsaati Seyyah Van Gölü'nün etrafında başlıyor. Van Gölü'nün etrafındaki ilk durağımız Ahlat oldu. Ahlat'ı biz daha önce sizlere anlatmıştık. Tarihe sığmayan şehir Ahlat diye bir videomuz var. O videoyu izlemenizi şiddetle tavsiye ederim. Ahlat'a geldiğiniz zaman nereleri gezmeniz gerektiği o videoda ayrıntılı bir şekilde anlatılıyor. Ama ben yine de sizlere kısacak bir bilgi vereyim. Şimdi buraya Ahlat'a geldiğiniz zaman mutlaka Selçuklu Mezarı'na gidin. Burada kümbetler var, oraya gidin. Kümbetlerin yanında şehir var, yıkık bir şehir, oraya gidin. Tam karşısında hamamlar var, Selçuklu hamamları, oraya mutlaka ziyaret edin. Ahlat'ın içerisine geldiğiniz zaman da içerisinde tam böyle gölün kenarında güzel, çok güzel bir öğretmen evi var. Orada konaklayabilirsiniz veya çayınızı, kahvenizi, yemeğinizi yiyebilirsiniz. Çok nezih, güzel bir yer. Ahlat'ın tabii taşları da çok meşhur. Ahlat taşları, evleri de ahlat taşlarından yapılmış eski evleri. Yeni evlerinde farklılıklar olabilir. Şimdi Van Gölü'nün kenarını gezmeye devam ediyoruz. İlk durağımız Ahlat'tı. Şimdi istikametimiz Adilcevaz'a. Hadi devam edelim biz.
Milgiya sharaf baad mutaysatayo, marley magacaad wadaagtaano, muquuna haween muglaataye. Milgiya sharaf baad mutaysatayo, marley magacaad wadaagtaano, muquuna haween muglaataye. Micnaha quruxdanaada mulkiyo, muraayad la daawada tahayo, halkaa maskaxdaad maryaha dhigatay miyaan mirirka maqnaadaye. Micnaha quruxdanaada mulkiyo, muraayad la daawada tahayo, halkaa maskaxdaad maryaha dhigatay.
Van Gölü'nün etrafındaki ikinci durağımız Adilcevaz. Adilcevaz gerçekten çok güzel bir yer. Yani sahil kenarından gittiğiniz zaman buralarda oturup piknik yapabileceğiniz, çay içeceğiniz güzel yerler var. Şehrin içi biraz daha böyle Anadolu şehirleri havası var. Küçük şehir havası var. Ama sahil kenarına geldiğiniz zaman sanki Ege'de bir sahile gitmişsiniz bir havası veriyor şehir. Gerçekten bu anlamda güzel bir şehir. Şimdi drone'umuzu da uçuracağız. Bu şu anda Van Gölü o kadar güzel gözüküyor ki bu istikametten geldiğiniz zaman zaten burayı, bu manzarayı görmemeniz imkansız. Şimdi biz yolumuza devam ediyoruz. Sizleri de Hezarfen'in görüntüleriyle baş başa bırakıyorum. Şimdiki istikametten büyük bir ilçe. Şimdi içeriye gireceğiz. Erciş'in içerisinde sokaklarına bakacağız. Buradan devam ediyoruz. İlk Ahlat'tan sonra Adilcevaz, sonra Erciş'ti. Buradan sonraki durağımızda sizlerle beraber Muradiye Şelalesi olacak. Tabii Erciş gördüğünüz gibi görünüyor mu bilmiyorum. O kadar büyük bir ilçe ki bu bölgeye göre büyük bir ilçe. Şimdi içerisine doğru bakacağız. Van Gölü'nün kenarından devam ederek, süzülerek devam edeceğiz. Eğer gelirseniz Erciş'te de konaklayabilirsiniz. Burası da büyük bir ilçe. Biraz sonra şehrin içerisine girip zaten hep beraber göreceğiz. Hadi devam edelim.
Şehrin merkezine girdik. Şimdi dışarısından devam ediyoruz. Burada Erciş Belediyesi'nin binası var. Yani Erciş böyle bir yer. Yani özellikle gelinip görülür mü? Zaten buradan geçeceksiniz mecbur. Muradiye'de ileride. Muradiye'ye doğru biz devam edelim. Sizlere Erciş'i göstermeye çalıştık. Yani içerisinde durup da esnafıyla konuşmamızın çok da bir şeyi yoktu. Çünkü çok küçük bir alandı. Bir de çok kalabalıktı. Çok fazla araba vardı. O yüzden içerisinde durmadık. En azından bir referans olur belki burası. Evet, biz Muradiye'ye doğru devam ediyoruz. Hadi bakalım. Muradiye Şelalesi'ndeyiz. Muradiye Şelalesi gerçekten çok güzel. Burayı mutlaka görün, görmenizi isterim. Eğer göremiyorsanız da zaten videomuzu paylaşın, beğenin, yorum yapın. Şimdi sizleri Muradiye'nin güzel görüntüleriyle ve eğer uçurabilirsek yine drone'um Hezarfen'in görüntüleriyle baş başa bırakmak
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it.
I got facts over facts over tracks, this and that, spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas, think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious, mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Gonna learn the consequence of being incompetent. Mental health is confidence, dreams and some honestness. I'm not here to save the day, that's for you to take away. I could play a million.
Şu anda Van Edremit'teyiz. Van Gölü'nün etrafını dolaşmaya devam ediyoruz. Edremit'e geldik. Tabii geze geze sakalımız çıktı. <laughs> Yani emek sarf ediyoruz. İnşallah karşılığını bulabiliriz. Yani birilerine faydalı olur umarım bu video. Şimdi Van Edremit gerçekten çok güzel yer. Van'ın içi çok trafik vardı Van içerisinde. Ama buraya gelmeye gerçekten değer. Piknik yapılacak yerler var, yürüyüş yerleri var. Şimdi ben size oraları göstereceğim. Hadi devam edelim bakalım. Evet bakın buralarda yürüyüş yerleri var. Görüyorsunuz. Gayet güzel. Yani şu anda burası sanki böyle bir güney sahiliymiş gibi. Evet, bir şey düştü. Yani ya suya atmayalım arkadaşlarım ya. Bir şeyler atmayın suya. Ya insanın olduğu yerde gerçekten böyle bir şey yok ya. Bir yere gittik. Piknik alanına gittik. Doğu Beyazıt'ta. Yani pislikten geçilmiyor. Böyle bir şey yok. Yani insanlar bu kadar mı olur ya? Hayvanlar görevlerini yapıyorlar. İnsanlar her yere pisliğini atıyor maalesef. Evet şöyle buradan bir göstereyim size. Edremit, Van Gölü'nün diğer tarafından geldik. Bak karşı tarafta Süphan Dağı var. Gözüküyor mu bilmiyorum. Umarım gözüküyordur. Hatta birazcık şöyle bir yaklaştırayım. Süphan Dağı gözüküyor mu? Umarım gözüküyordur Süphan Dağı. Süphan Dağı'nın orada, orası Ahlat'ın sol tarafı Ahlat. Süphan Dağı'nın bize göre sol tarafı Ahlat. Böyle devam edip gidiyor Edremit. Şu anda Edremit'teyiz. Ahlat'ın oradan devam ettik. Erciş. Erciş'ten döndük. Muradiye'ye de uğradık. Siz uğramayabilirsiniz etrafında. Muradiye'ye ama mutlaka uğrayın. Çok güzel bir şelalesi var. Onun da videomuz var. Videoda da bakarsınız. Sonra tekrar geldik Van'ın içinden Edremit. Şimdi biraz sonra Gevaş, sonra Tatvan. Tabi arada da bir Akdamar Adası var. Akdamar Adası'nı da ziyaret edeceğiz inşallah.
Akdamar Adası'na doğru gideceğiz. Oranın da içinde sizlere çekeceğim. Şimdi yolculuğumuz başlıyor. Heyecanlı bir yolculuk. Hadi bakalım. Yani şu anda da söylemeden geçmeyeyim. Temmuz ayındayız. Haziran'ın sonundayız. Temmuz ayına girdik artık. Bir kişi 50 lira vapura binmek. 2023 yılındayız. Temmuz ayı. Bir kişi 50 lira. İçeriye girdiğimiz zaman da müze kartı olacak. Olmazsa 60 lira imiş. Şimdi gidince göreceğiz.
Milgiyo sharafaad mutaysatayo marley magacaad wadaagtaano muquuna haween muglaa tahaye. Milgiyo sharafaad mutaysatayo
Yolculuğa devam ediyoruz. Bakın şu anda karşı tarafta görünüyor Akdamar Adası. Gelen giden vapurlar var. Gerçekten çok güzel. Yani bu yolculuk harika. Yani buraya gelirseniz mutlaka buraya gidin. Bakalım adanın içinde neler var görelim bakalım.
halkaa maskaxdaad maryaha dhigatay.
Adaya iyice yaklaştık. Bakın karşımızda hemen kilise gözüküyor. Orada bir kale var. Farklı yerlerden de adaya seferler var. Şurada ileride de bir ada var. Oraya da seferler oluyor. Ama tabii en meşhuru burası. Ustamız da tabii kaptanımız da sanırım İranca müzikte bizleri oraya götürüyor. Şimdi yanaşmak üzereyiz. Biz müze kartımızı hazırlayalım. İçeri doğru bir girelim. Normalde içeride drone uçurma gibi bir hayalim vardı. Ama çok fazla kuş var. Özellikle martılar drone için büyük bir de tehlike. O yüzden uçuramayacağım herhalde. Çekebildiğim kadar da çekeceğim. Sanırım sahilden uçururum drone'u. Hadi bakalım bir içeri girelim. İçeriden çekimimize devam edelim. Akdamar Adası'na geldik. Şimdi kiliseye gireceğiz. Kilise var burada dediğim gibi. Akdamar Adası gerçekten çok güzel duruyor. Manzarası çok güzel duruyor. İçeri bir girelim bakalım. Kilise bu. Şimdi Akdamar Adası'nın çok güzel bir hikayesi var. Akdamar Adası'nın hikayesini Akdamar Adası'nın görüntüleri eşliğinde hadi dinleyelim.
Akdamar Adası üzerinde bölgede hüküm süren Vaspurakan Hanedanı'nca Kral Gakik tarafından M.Ö. 915 ila 921 yılları arasında yaptırıldığı bilinen kilise bulunmaktadır. Kilisenin mimarı, Mimar Keşiş Manuel'dir. Bu tarihi mekan, mimari anlamda Ermeni sanatının en değerli eseri olarak kabul edilir. Merkezi kubbeli, dört yapraklı yonca şeklinde, haç planında ve kırmızı kesme taş tüfleriyle inşa edilmiş olan kilise, oldukça zengin motiflere sahiptir. Akdamar Kilisesi 1021 yılında Vaspurakan Krallığı yıkılınca, 1113 yılında manastıra çevrilmiştir ve manastır olmasının ardından Kutsal Haç Kilisesi olarak anılmaya başlamıştır. Ayrıca kilise, 1895'e kadar da Ermeni Patrikliği merkezi olmuştur. Bu özel yapının dış kısmında dini konular, dünyevi konular, saray yaşamı, av sahneleri, insan ve hayvan figürlerinden oluşan zengin kabartma süslemeleri yer almaktadır. İç kısmında ise dini konulu freskler bulunmaktadır. Tüm bu duvar resimleri, bölgedeki en erken tarihli örnekler olmaları nedeniyle ayrı bir önem taşırlar. Akdamar Adası'nın ilginç bir hikayesi vardır. Efsaneye göre bu adada Ermeni başkeşişin Tamar isminde güzeller güzeli bir kızı vardır. Adanın etrafında bulunan köylerde çobanlık yapan bir genç ise bu dünya güzeli kıza aşık olur. Genç adam Tamar'ı görmek için her gece adaya yüzer. Tamar da karanlıkta yerini belli etmek için çobanı elinde bir fenerle bekler. Bir süre sonra Tamar'ın babası bu durumdan haberdar olur ve çok sinirlenir. Onları ayırmak için fırtınalı bir gecede feneri alarak adanın kıyısına iner ve fenerle sürekli yer değiştirerek gencin boşuna yüzmesine, yorulmasına neden olur. Yüzmekten yorgun düşen çoban ise boğulur ve "Ah Tamar" diyerek son nefesini verir. Sevdiğinin sesini duyan Tamar da bunun üzerine kendini göle bırakır. İşte uzun yıllardır anlatılan bu efsaneye göre Ahtamar olarak anılmaya başlayan adanın zamanla Ahtamar'a ve son olarak da Akdamar olarak günümüze geldiği düşünülmektedir.
Bakın gerçekten çok güzel gözüküyor Van Gölü. Yalnız şu tepeye çıkan arkadaşların kondisyonuna helal olsun. Tam tepeye çıkmışlar. Bir de orada çok fazla martı var. Muhtemelen yavruları da var orada. Bağırıp duruyorlar. Yani Bilmiyorum. Çıkana helal olsun. <laughs> Hala çıkıyorlar. Bakın görüyorsunuz. İçerisinde bir tane kilise var, kalesi var, seyir terası var. Bol miktarda da martılar sizi bekliyor olacak. Ve burada bol güneşle, çok sıcak, bol güneşle karşılaşacaksınız. Evet, Akdamar'dan dönüyoruz. Akdamar adası güzel bir adaydı. Şimdi dönüyoruz. Evet, giriş bu taraftanmış. Hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Sevgili Kumsaati Hanem takipçileri, Tatvan'dan başlayıp Ahlat, Adilcevaz, Erciş, Muradiye, Van. Oradan Van'dan döndük. Edremit, Gevaş, Akdamar Adası ve tekrar Tatvan'a geldik. Şimdi etrafı dolaştığımız zaman çok güzel, gerçekten güzel video olduğunu düşünüyorum. Şimdi sizleri Tatvan'da sevgili drone'umun görüntüleriyle baş başa bırakmak istiyorum. Şimdilik bu videoyu burada sonlandırıyorum. Sizler de bizi takip ederek Türkiye'nin yeni yerlerini bizlerle beraber gezebilirsiniz. Sağlıkla kalın, Kumsaati Hanem'de kalın. Hoşça kalın.